Başladı mı? Merhaba arkadaşlar. Sizle birlikte şimdi macer ev macerası yapacağız. Ee, buna bir arkadaşım videoda izlemiş. Buna bin abone gerekiyormuş. Buna bin abone yapılıyormuş. İnşallah beğenirsiniz ve bin abone atarsınız. Şimdi başlıyoruz. Şimdi Ezgi yapıyor.
Merhaba, ben, benim adım Ezgi. Bugün Kuzey ile beraber Evde Macera diye bir kanaldan duyduğum oyunu sizlerle beraber oynayacağız. Şimdi baş...
Sonra tabu oynayacağız.
Evet, sonra tabu oynayacağız.
Elektronik.
Şimdi e, oyunumuzun kurallarını anlatıyoruz. E, herkesin, bana doğru tut kamerayı. Ha, e, şimdi herkesin üç kere yere basma hakkı var. Başka hiç ama hiç kere basamıyoruz. Herkesin de beş kere de dinlenme hakkı var. Oyun bu. Hiç ama hiçbir yere basamıyoruz. Halıya basabiliyoruz, bir de yastıklara basabiliyoruz. Başka hiçbir yere basamıyoruz. Koltuğa da basabiliyoruz. Yani kısacası arkadaşlar yüksek bir yere basabiliyoruz. Evet, başlıyorum. Şimdi şu yanlarındaki yerlere basıyorum, merdivene basamıyorum. E, ellerimi de değdirebiliyorum. Ama popomu değdiremiyorum.
Bitti mi?
Kuzey, bunu sen de yaşayacaksın.
Bakmıyorum bile.
Buralar kolay da aşağı inince şuradan tutamıyorum. O yüzden zor oluyor. Ah.
Evet arkadaşlar, onları niye göremediyseniz özür dilerim. Burada şimdi pırtlayacağım.
Video devam ediyor değil mi? Bitmedi.
Aha.
E, telefon şarjı az olduğu için hemen biteriz de o yüzden sordum.
İnip çıkacak.
Ah, siz de yaklaşın. Diğer taraflara da gideceğim.
Buna Shape of You ekleyelim mi?
Ha, e, şeye gideceğim ya bu taraflara. Sen de gel.
O tarafları da mı gideceğim?
Aha, gideceğim. Şimdi buradan nasıl geçeceğim? Herkesin e, şimdi üç kere yere basma hakkı var ya arkadaşlar. E, üç kere de e,
Aa, burada yenileniyordu.
ne?
Burada haklar yenileniyordu, unuttun mu?
Hey, yenileniyordu, doğru.
Aynen.
Yenilendiği için basabiliyoruz ama on beş saniyede bir, bir yerin üstüne çıkmamız zorunda.
Evet. Aynen.
bir, iki, üç.
Tam dört yüz dört yüz dört yüz seksen beş. dört yüz doksan beş.
yüz beş mi dedin? Ha, dört yüz doksan beş oldu.
Tamam.
Tamam.
dört yüz doksan beş diyorum.
Evet.
dört yüz doksan.
Renkin kaç?
on. otuz beş. kırk. Doğru mu?
Sen, sen
Çok güzel macera.
kırk.
çevreslenme, benle aramızda çekişiyor.
elli.
Tamam. Şimdi buradan evde bir tur atacağız.
altmış.
Kuzey gelmesin diye gideceğiz.
yetmiş.
Ama başka taktikler
Şurada da yenilensin.
burada da yenileneceğiz. Şimdi buradan yine bana tur.
beş. Bir saniye.
Şimdi buradan da on beş saniyede istediğim yere kadar gidebileceğim. Şimdi buradan uzun yenileme yaparsam iki hakkım da gidiyor.
yedi, dört, on bir, on iki.
Bence beş saniyede olsun.
Aa, on beş.
beş.
Bir.
Aa.
O zaman on. on.
Çekiyor musun?
on beş değil on saniye.
Aşkım.
İyi Bir.
Aç süt yerine.
Dönmem lazım.
İki.
Sana ben gene gene yüz yazıyorum.
Ama bir şey diyeceğim. Beni kurtaran da sen oldun.
Altı.
Senin attığın iki aldım.
Tamam başladım.
İki mi attın?
Daha altı saniye oldu.
Dört mü attın ne?
yedi, sekiz, dokuz,
O, anladın mı? <laughs>
on. Bitti artık.
Hayır bitmedi.
Süren bitti süren. Şu an üç tane, üç tane yere basma hakkım var.
Joker vardı elinde kızım.
Evet şu anda burada geri geri çekeceğim herhalde.
Benim elimde Joker olmasa.
on.
Yanlış bir dönüş yaptım.
otuz beş. otuz sekiz.
Yanlış yaptım ben.
kırk.
Şunu al. elli,
elli.
Geri geri gitmek mecburi.
altmış, yetmiş,
altmış. yetmiş.
<laughs> İstersen bir kere yere basabilirsin.
yetmiş sekiz.
Dönebilir.
Aa doğru. Ama basmayacağım.
iki, üç.
Ya düştüm.
Aldın mı? Aldım.
Ya.
Dur. Ee, kaç param var?
Ya çeksene, çek, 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 pis bok, bak şöyle.
Çek. Bu, bu kısmı ben yazabilir miyim?
Burada da inmiyor arkadaşlar. Hayır, Kuzey ya. Kuzey düşeceğim.
on yedi liram var.
Kuzey düşeceğim. Oh, yenilendi. Ve benim turum bitti şu anda sıra arkadaşlar Kuzey'le.
Şimdi bende.
Başlıyoruz. Kuzey başlıyor.
Evet.
Ben dört dakika otuz yedi saniyede yaptım. Bakalım Kuzey kaç dakikada yapacak. Arkadaşlar diğer videomuz ya, yok ya da bir şey yok.
yirmi.
Bakayım.
Kaç param var şu an? on bir buçuk lira kaybettim. Bir buçuk lira var. on bir buçuk lira kaybetti. Paraları alayım arkadaşlar.
Şimdi saniyem yenileniyor. Kaç saniyeydi?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ee, on beş.
Sen gel.
Ee, aranızda dört liram var benim.
Buradan itibaren on beş.
Yani dört lira üç, yedi lira, on
Sen altından geç.
Altından mı?
altı lira. Hepsini kaybeden benim.
Yok daha neler Kuzey. He, tamam.
Kasa bana kalmasaydı babam aslında çok iyi olacaktı.
Hemen geç.
Tamam tamam.
Şimdi on
Bir
Yani on
saniye.
şuraya geçelim.
altı, yirmi altı, yirmi yedi lira topladım.
on beş. Daha var var. Oo, elini kollaya sallaya sallaya gidersin.
Yok ha.
Güzel.
Ne? Evet oraya değmek yok.
Hadi zamanına
Ben değebiliyorum.
bak.
Burada yenileniyor.
Cüneyt bir, iki, üç, dört defa
Orada on saniye.
Ve burada üç kere yere hakkı.
açmış. Serpil bir, iki, üç, dört. Birisinde Joker var. Figen canım benim ya. beş.
İşte ama bak.
Şimdi burada
Ben bir, iki, üç.
Ama bak gene benim başarım tesadüf
ayaklarım şöyle. Aa. Şimdi
Benim o
olmadı.
yenilendi.
sıçtığımın el var ya. <laughs> Sigara Beni mahvetti.
Devam mı?
Devam devam ben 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 böyle oyunlar oynarım.
Ne?
Neden geri gidiyorsun?
Aa.
yedi, sekiz, bismillah,
Ya kurs değil de ben harbi yoruldum.
Hadi hadi.
dokuz,
Oo, çok iyi yakaladın.
Otursam otururum hani de sonra
Çok iyi yakaladın ya.
Abi ya çok iyi yakaladı değil mi?
Seri üretime geçtim.
<laughs> Arkadaşlar şu anda yanınızda küçük biri var. Ee, e, seninki de dört dakika.
Kaç saniye?
Benimki beş dakika oldu.
Evet, şimdi bir şimdi videomuzu kapatmak zorundayız. Bir dahaki tabu oyununda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.